Arkadaşlar, Gamer Kuzenler kanalından yine yepyeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bugün Roblox'ta arkadaşı eklememe hatasını gözden geçireceğiz. Yani bir şeyler ters gitti, lütfen tekrar deneyin hatasını gözden geçireceğiz. Arkadaşlar, onun için ilk önce yani Super VPN, Secure VPN, bir de Super Unlimited Proxy VPN, bunlar olmaz. Çünkü Roblox bu VPN'leri şüpheli ve şüpheli sayıyor ve virüs sayıyor. Ondan dolayı bunlar yani istek attırmaz bunlar. Onun %100 ihtimalle Proton VPN şey yapmanız lazım arkadaşlar. İndirmeniz lazım. Buradan Hollanda gelene kadar. Hollanda geldiğinde attırıyor. Onu ben de bulamadım. Bugün kuzenimle oynayacaktık işte. Onun arkadaşı da gelecekti. Ben onu ekleyemedim. Ondan sonra işte araştırdım ve bunu buldum. Yani Hollanda gelene kadar atamıyorsunuz yani. Onun için yani Proton VPN'i bir önceki videomda da söylemiştim zaten. Yani Proton VPN Roblox'la ilgili her şeyi yapıyor. Yani size bunu öneririm. Yani videomuz bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.